Büyük Birlik Partisi, Kozan Belediye Başkan Adayı, makine mühendisi ve sanayici iş adamı Gürdal Topal, projelerini tek tek açıklıyor. Geçtiğimiz günlerde kanal projesiyle yapacağı hizmetlerden söz eden Gürdal Topal, bu kez de Kozan Kalesi'ne yapacağı cam tavanlı seyir terası ile gündeme geldi. Topal, yeni projesi hakkında şunlara değindi. Cam teras ve kafeterya projemizi Kozan Kalesi'nin en uygun noktasında hayata geçireceğiz. Kozan'ı ziyaret eden ziyaretçilerine seyir keyfini yaşatmak istiyoruz. Kozan, turizm potansiyeli bakımından çok zengin, fakat yeterli tanıtımlar ve projeler yapılmadığı için istenilen noktada değil. Biz dünyanın her yerinden turistin gelmesi için çalışacağız. Kozan Kalesi üzerinde belirlenen noktada cam teras projesi, ziyaretçilere açık alana da sahip olan terastan yukarıdan seyretme imkanı sunacak. Ziyaretçilerin heyecan ve adrenalini doyasıya yaşayacağı cam terastan, Kozan Kalesi'nin doğal ve tarihi tüm güzellikleri izlenebilecek. Kozan'ın turizm yoğunluğunu artıracak olan beş yüz metrekare cam teras projesinde, kafeterya, restoran, yürüyüş yolları ve sosyal alanları kapsayacak. Bu cam altlıklı seyir terasları en uygun yerden, en iyi manzarayı görme imkanı sağlayacak. Kozan Kalesi, cam seyir terası projesinde en güzel cam terası tesisini hazırlamayı hedefledik. Maliyet analizlerini ve ön tasarım çalışmalarını tamamladık. Tarihi ve doğayı bir araya getiren eşsiz manzarası, yaz-kış kullanıma uygun olarak planlanan cam terası, estetik olarak hazırlanan restoran ve konaklama binası ve çevre düzeniyle inşallah hedefimize ulaşacağımıza inanıyoruz, dedi.